Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda <clears throat> short videoların, ne short'tu ya, Allah Allah. Öyle videoları izleyeceğiz. Şimdi ismini tam söyleyemiyorum. Short, shorts mu öyle bir şeylerdi. Tam söyleyemiyorum ya. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. <clears throat> Bir de arkadaşlar aşağıda bir benim bir kardeşimin kanalın linkini koydum. Onu da abone olmayı unutmayın ne olur. Onu da abone olun. Zavallı çocuk çok abonesi yok. O yüzden kanalı kapatacağım diyor. Kapattım, kapatacağım diyor. Kapatmak istemiyor ama kapatmak zorunda. Çünkü abonesi yok. Benden de rica etti. Abi böyle kanalını ben videona benim linkimi koyar mısın? Bana da abone olur mu diye. Arkadaşlar ona da bir destek yapın ne olur. Like atın, abone olun ona da. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Haydi bismillah. Geçtik. Evet. Dur bakayım ne demiş.
Berke yine oyun mu oynuyorsun? Hangi oyun? Bilgisayarındaki oyun. Hangi bilgisayar? Az önce ekranında olan oyun. Hangi ekran? Masanın üstündeki ekran. Hangi masa? Bu odadaki masa. Hangi oda? Çok özür diliyorum oğlum ya. Gurur duyuyorum seninle. Gurur.
Ana.
Yakaladım.
Aa, <laughs> yakalandı. Ne oldu? Dur bakayım dondu birazcık. Berkecan Kabataş Kabataş en yeni TikTok videoları. Tam şimdi değişik. Hocama gitti. Hocama mı gitti? Ona. Neyse. Oha. Oğlum lan arkadaş. <laughs> Tüm oku arkadaşına gitti. Mama.
Speech is my recital. I think it's very vital to rock around.
Ona.
That's right on time. And here we go.
Bu ne lan? Aha. Mama reis bir şeyler deniyordu. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Evet, süreniz başladı. Hepinize bol şans.
Lord of Murat okuldaki hain arkadaş.
Beşinci sorunun cevabı ne? B. On altıncı sorunun cevabı ne? Tekrardan A. Son bir tane kaldı, ne olur lan. Lan tüm sınavı zaten ben yaptım. Sanki son soruyu soruyorum bana. C mi? C.
Ee, aslında çocuk bana tüm soruların cevaplarını verdi. En iyisi son soruyu farklı işaretleyeyim de kopya çektiğimiz anlaşılmasın.
Evet.
Murat.
Kalk ayağa. Tamam kalkayım.
Hı.
Yani ne oldu?
Kesin yakalandı.
Yüz almışsın.
Ana.
Tebrik ederim seni. Ve sen Alihan, sınavda kopya çekmeye utanmıyor musun sen ha?
Yüz mü almış? Ana.
Murat'tan kopya çekeyim hoca zaten anlamaz ha, öyle mi? Ha, sıfır aldın, sıfır sıfır. Ama öğret... Ama hocam yok, kes. Yaptığın hiç hoş bir şey değil.
Ana.
Öğretmenim. Bunun arkadaşlığımı keseceğim ben. Evet, süreniz başladı.
Bak.
Hepinize bol şans. Günlerden bir gün PES oynarken kapı çaldı. Çirkin bir kurye bana TikTok kutusu uzattı. Hemen aldım ve salona geçtim. İçerisinde tatlı bir mesaj ve TikTok tişörtü vardı. Ama en önemlisi üzerinde sakın yemeyin yazan bir poşet. Kendime engel olmayı çok istedim ama başaramadım.
Sakın o şey mi ya?
Efendim, Denek altmış bir yirmi yedi uyandı. Bu nasıl mümkün olabilir? Dünya simülasyonunda geliştiriciler için bir arka kapı bırakmıştık. Üzerinde sakın yemeyin yazan bir paket.
Üzerinde sakın yemeyin yazan bir şeyi hangi salak yiyebilir ki?
Ana. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Aha. Çocuğu geri uyut. Geri uyutuyorlar. Geri uyutuyorlar. Allah. Bak bak bu en sevdiğim adam ya. Geçişlere bak. Tam TikTok uzmanı bakın. Oğlum lan. Tam kral lan bu. Lan bu videoların tüm gün izlerim ha. Bakın. Ne oldu lan? Ana reklam çıktı. Bakın. Çok seviyorum ya bu adamı.
Nerede o Alfa Mehmet?
Alfa mı? Ah.
Adam değilim demiş, gel.
Bulaşmayacaktın.
Yenmezsem adam değilim dedi Alfa Mehmet. Oo. Çok iddialı bir hesap.
Oha.
Atamıyormuşum Türkiye'de. Atamıyorsun tabii lan. Hoş geldin abi, ne istersen alırım.
Ana.
Adam değilim dedin Alfa Mehmet. Güzel de bir hesabım var.
Tekrar hissetmek için yatar ölmüşler kalbimde.
Tamam.
Tablam önümde. İçmiyorum esrar sevmem gel. Bugünü böylesine yazılım.
Alfa Mehmet yenmezsem adam değilim demiş.
Ana. Brawl Stars'da eğlenceli oyun ha.
Nerede o Alfa Mehmet?
Baktım ki TikTok'ta bir tane akım var. Valla dedim bu akımı bir de biz deneyelim. Yalnız biber bulamadım arkadaşlar. Keser sapı gibi afyon sucuğu buldum. Bununla deneyeceğim. Lap neyle bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şu ana bir çalın içine ha. Sıvazlayan. Hmm, bolca bir döşeyelim bakalım ha.
Sucuk, lambe, çift akımı.
Aç şu ana bakalım. Çitos'la bir bandırın içine arkadaşlar ne olacak?
Ana.
Şunlardan buldum vallahi böyle saplıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha saplayalım bakayım. Hı.
Dur ne yapıyorsun kardeşim ya?
Bakalım.
Bak.
Evet.
Düşündüğüm şey olursa yanacaksın.
Arkadaşlar bir deneyelim bakalım tadı nasılmış.
Düşündüğüm şey olursa yanacaksın kardeş.
Ben hayatımda yediğim yani en lezzetli, en enfes böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani bu biberi müberi boş verin, şunu bir deneyin. Vallahi keser sapı gibi. Baktım ki TikTok'ta bir tane akım.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar
Minecraft geri
Baktım ki TikTok'ta bir tane akım var.
benim düşündüğüm gibi değilmiş bu. Dur bir dakika bekle konuşayım.
Vallahi dedim bu akımı bir de biz deneyelim.
Arkadaşlar bu benim düşündüğüm gibi değilmiş. Benim düşündüğüm şey biberliydi. Çok acı verici.
Yalnız biber bulamadım arkadaşlar. Keser.
Dur bakayım.
Minecraft geyik yarışması.
Evet. Ne?
İnsan. Creeper. Mutant Creeper.
Oha.
Başla.
Ha ha ha, ben kazanacağım. Çok kolay. Hehehe, hepsi bu mu?
Ha ha ha. Şimdi bunu dinleyin.
Şimdi size göstereceğim.
Oha. Oha <laughs> dedi.
İnsan kazandı.
Minecraft
Oh yeah. Bu ne? Yapıştır. Oha. İsteyene yap. İsteyene yapıyorum. Şartlar yorumlarda. Yok artık. Yaparsın ya. Parayı seven kızlar.
Parayı seven kızların isimleri meğer paranın üzerinde saklıymış. bir. Türkan. iki. Kezban. üç. Rukiye. dört. Huriye. Ve beş. Yeter.
Ana.
Parayı seven kızların isimleri meğer paranın üzerinde
Oğlum cidden saklıymış lan bir, ben de sonra bir deneyeceğim.
Abi cebimizde beş lira var da kardeşim çok aç. Bir hamburger alsak. Kardeşim bu kaçıncı ya? Çıkın dışarı.
Kardeşim patron duymasın, ne istiyorlarsa ver.
Beyler ne oluyor orada?
Aha patron geldi. Her şeyi duydu kesin.
Oğlum bu senin yaptığın ayıp değil mi? Müdürüm bunların hepsi böyle ama. Çıkar bakayım üstüne. Bir daha seni burada görmeyeceğim.
Kardeşim çalışmak ister misiniz? Gel sizin de karnınızı doyurayım.
Oğlum lan çok iyi. Bir yıl sonra.
Abi selamünaleyküm. Hiç iş bulamadım. Param da yok. Beni tekrardan işe alabilir misin? Kardeşim izin alman gereken başka birisi var. Kardeşim bu kaçıncı ya? Çıkın dışarı.
Oha.
Ben bu durumu iyi bilirim kardeşim. Başlayabilirsin işe.
Oğlum. Neyse.
Evet, maç başlıyor. Murat orta sahaya geç.
Şimdi
Tamam. Ali sen de defansa geç.
Yeter artık ya. Şşş, Berat ben nerede oynayacağım?
Geç lan sen de kaleye.
Niye hep ben kaleye geçiyorum ya?
Sen bu ayakkabılarla ancak kalede oynarsın. Aç orta, aç orta, orta. Geldim yanına. Ya nasıl kalecilik yapıyorsun? Şu damacana bile senden daha iyi kalecilik yapar. Çık lan kaleden. Damacana senden daha iyi. Damacana senden daha iyi.
iki yıl sonra.
Selamünaleyküm beyler.
Ben tek, siz hepiniz. Üçte biter.
Dosta kardeşe aileme dokunma. Tsunami gibi döneriz.
Oh yeah.
Nasıl kalecisin?
Sen on tane damacana alıyorsun. Sonra o damacanaları sokak hayvanlarına dağıtıyorsun.
Şimdi bir ile on arasında rastgele bir sayı seçeceğim. Hadi bakalım. dört. dört numara gördüğünüz gibi Enes Batur, bugün onu çizeceğiz. Şimdi de Enes Batur'u hangi çizgi film tarzına dönüştüreceğimizi öğrenmek için bir sayı seçeceğim. Rastgele sekiz. Evet, bunun bir gün başıma geleceğini biliyordum. sekiz numara gördüğünüz gibi Powerpuff Girls. Enes Batur'u onu çevireceğiz ama nasıl? Umarım Enes Batur bu videoyu görmez çünkü onun aklında onu Powerpuff Girls'e dönüştüren kişi olarak kalmak istemiyorum. Sakın yorumlara onu etiketlemeyin. Dünyanın en işe yarar <laughs> uygulamasına geldim şu anda. Buradan güzel bir poz bulmaya çalışıyorum. Evet, kırk beş dakikanın sonunda e, çizgi aşamasını bitirebildim. Şu saçlar beni çok uğraştırdı. Şimdi bunu hep birlikte boyayacağız. Powerpuff Enes Batur şu anda hazır. Eğer isterseniz siz de istediğiniz bir çizgi film karakterine dönüştürebilirim. Fiyat bilgisi almak için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi içerik hoşunuza gittiyse ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Hadi çizime geçelim bakalım nasıl olmuş.
Oğlum ben sessiz duruyorum.
Çizim hakkındaki yorumlarınızı alt tarafa bekliyorum.
Dur bak. Oh yeah.
Şimdi bir ile on arasında rastgele bir sayı seçeceğim. Hadi bakalım.
Durun bunu da izleyek, sonra video bitireceğiz.
Tamamdır. Ark. Ana Minecraft bunu izleyelim sonra bitireceğim vallahi billahi.
Oo, Alperen bize yardım et. Zombiler köye saldırıyor. Yapamam. Artık bir kahraman değilim. Ama Alperen, köyün sana ihtiyacı var. Bizim ailemiz var.
Evet, Minecraft'ta savaşa hazırlanmak.
Sen aile mi dedin? Hıh. Tamam, sana yardım edeceğim. Lütfen acele et. Tamam, endişelenme. Dur şunları çıkarayım. Uh. İşte savaş vakti.
Öleceksin.
Hayır, sen.
Aha. <laughs> Tamam tamam yeter artık. Arkadaşlar bu bir, bir videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar ve bir de söylediğim açıklama kısmındaki kardeşimin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Onda desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza kalp edeceğim. Güle güle, bay bay. Haydi görüşürüz. Eyvallah.